Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Gaziantep temasları çerçevesinde organize sanayi bölgesinde bulunan fabrika işçileriyle bir araya geldi.
Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisinden biri haline getirme hedefimize hiç olmadığımız kadar yakınız.
Erdoğan konuşmasında Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'nin altıncı etabını kurmak için kolları sıvadı. Bu etapta faaliyete geçerse organize sanayi bölgesindeki fabrika sayısı iki bini bulacak. Bu ne demek biliyor musunuz? Nasıl ki geçmişte Kurtuluş Savaşı verdiysek burada da ekonomik Kurtuluş Savaşı veriyoruz demek. Gayretleri nedeniyle Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Cengiz Bey'e özellikle teşekkür ediyorum şeklinde konuştu.
Organize sanayi bölgesindeki fabrika sayımız iki bini bulacaktır. Bu ne demek biliyor musunuz? Ey Türkiye uyan, bak biz Gaziantep olarak nasıl Kurtuluş Savaşı'nda bir mücadele verdiysek ekonomide de aynı mücadeleyi veriyor. Bu konudaki gayretlerini yakinen bildiğim Organize Sanayi Bölgesi Başkanımız Cengiz Bey'e de özellikle teşekkür ediyorum.